Arkadaşlar selamlar. CryptID Hunter uygulamasında recharge sistemi biraz değişti. Eskiden ne yapıyorduk? Recharge'a tıklıyorduk ve buy 1 CPT diyordu. CPT bir tane alıyordum ve kullanıyordun. Şimdi recharge'a tıkladığım zaman ne diyor? 30 enerji flask alman lazım diyor. Tamam. Sıfırdan 100'e taşımak için. Recharge'a tıklıyorum. Elinde yok diyor. O zaman markete gidip alacağım. Markete geldim. 30 tanesi bunun kaç para yapıyor? Buna tıklayıp basılı tutabiliyor muyum? Neyse. 1.5 CPT. Tamam. Al. 1.5 CPT. Tamam, 30 tane alacaksın diyor. Aldık. Bu sürekli dönüyor. Geri geleyim bakayım. Şuradan Recharge'a tekrar tıkladım. 30 enerji flask. Tamam. Recharge diyorum. Tamam. Recharge success dedi. Yani sistem nasıl değişmiş oldu? Artık recharge yapmak istediğim zaman tıkladığım zaman zaten enerjin 100 diyor da. Buradan markete gelip 30 tane kullanmam gerekiyor. 30 tanesi de 1.5 CPT yapıyor. Al dedim. 1.5 CPT. Peki her işlem için bu kadar ödemektense atıyorum. Madem ki her gün alacağım. Basılı tutulmuyor, ilginç. Mesela 60 tane alsaydım da 3 CPT harcayarak yine fee ücretim aynı mı olacaktı? Al diyorum. Total cost 3 diyor. Confirm diyorum. Fee ücreti 0.15. Yani dostlar, bolca CPT almak daha mantıklı gözüküyor. Buradan sonuçta bu her gün madem ki 30 bize lazım. Örneğin 90 alırsan 4.5 harcayacaksın. Yani harcadığın CPT miktarı değişmiyor ama şurada her biri için ayrı 0.15 fee ödemektense bir miktar toplu olarak almak daha mantıklı gibi gözüküyor. Toplu halde alınıp her gün 30 enerji flask, o da 1.5 CPT'lik bir harcama yapılacak.